Merhaba sevgili Koç burçları. Bugün ilk açılımımızı sizinle yapacağız. Üçlü seçtim ben kartlarımı. Üçlü açılım yapacağım. Neden daha fazla kart seçmedim vesaire diye aklınızda bir şüphe oluşmasın. Ne kadar kart seçersek seçelim, açılımda verilmek istenen mesaj neyse yine onu verecek. Yani herhangi bir tereddütünüz olmasın. Evet, açılıma başlıyorum lafı fazla uzatmadan. Ee, ilk kartımızda büyücü çıkmış açılımımızda. Yani bunun anlamı, siz özellikle şunu belirteyim. Merkür etkili bir Koç burcuysanız, yani bu ne demek? İkizler ya da Başak etkili bir Koç burcuysanız, özellikle yükselen ay, işte Venüs burcunuz, Mars burcunuz vesaire bu burçlardaysa özellikle sizi daha çok ilgilendirir. Koç burcu zaten girişken ve mücadeleci bir yapıdadır. Ee, bu dönemlerde kendinizi hem içsel hem de dışsal, yani ruhsal anlamda belki kendinizi iyi, güçlü hissetmiyorsunuz ama bu gücün içinizde var olduğunu gösteren bir karttır bu. Yani kendinize güvenmeniz gerektiğini, içsel ve dışsal anlamda her türlü mücadeleye her zaman hazırlık, hazır olduğunuzu, güçlü olduğunuzu, yani gereken gücün içinizde olduğunu gösterir. Ee, güçlü bir kişiliğiniz var. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru kararlar alabilme yetisi, cesaret ve başarı işaretidir bu. Eğer bir konu varsa kafanızda böyle acaba yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi dediğiniz ama böyle muallakta kaldığınız, inandığınız bir konuysa eğer, içsel olarak hani insana gelir ya böyle, hani yapsam iyi olur, kendimi iyi hissedeceğim ya da gitsem iyi olur vesaire gibi bir pozitif bir his varsa buna inandığınız doğrultuda üstüne gidin, işlerinizin kolayca üstesinden geleceğini göreceksiniz. Çünkü eğer atacağınız bir adım varsa herhangi bir konuda bu sizin için olumlu sonuç verecek demektir. Özgüveniniz düştüyse, bu aralar kendinizi daha negatif, daha böyle enerjisel anlamda düşük hissediyorsanız bunu biraz aktif olarak, hayatın her alanında aktif olarak aşmanız gerektiğini, özgüveninizi yeniden toparlamanız gerektiğini söyler. Zaten siz özgüveniniz sayesinde bir şeyleri elde etme gücüne sahipsiniz. Ee, aşk hayatında karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu olabilir. Eğer varsa aklınızda birisi ya da hayatınızda birisi varsa o da sizinle e, aynı şeyleri düşünüyor olabilir. Yani siz ona karşı e, güçlü bir çekim hissediyorsanız o da size karşı aynı duygularla yaklaşıyor olabilir. Fakat bunu söyleyemiyor olabilir. Ama siz e, acaba ben benim hakkımda ne düşünüyor, işte o da bana karşı bir şeyler besliyor mu diye düşünüyorsanız aklınızdaki kişiyle alakalı size karşı bir çekim hissettiğini söyleyebilirim onun da.
E, duygularınızın gücüne inanıp onun gücüyle ilerle, ilerlemenizi tavsiye ederim bu dönemde. Zaten olaylara hükmedebilme, liderlik yeteneğiniz var sizin. Fakat e, bunun başarıyla sonuçlanması için de özgüveninizi yitirmemeniz ve üzerinde istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Hani konu her ne olursa olsun. E, güçlü bir organizasyonlarda bulunabilirsiniz belki. Ya da girdiğiniz sosyal ortamlarda, etkinliklerde faal olma durumunuzu gösterebilir bu kart. Ama her ne olursa olsun bir içsel, özellikle içsel olarak bir gücünüz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu dönemlerde yoğunlaştığını söyleyebilirim. Kılıç Prensi çıkmış. Beklediğiniz bir haber varsa bunu kısa dönemde alabilirsiniz. Bu aynı zamanda genç birinden de gelebilir bu haber size. Yani genç birinden gelebilir ama genç birinden olmayabilir. Yani burada Kılıç Prensi çıktığı için o yüzden genç birisi diyorum. Varsa hayatınızda böyle bir haber getirebilecek, size bir şey ulaştırabilecek genç birisi, bu haberi ondan da alabilirsiniz ya da herhangi birinden bir haber alabilirsiniz. Veya her an böyle bir bir topluma girip ya da bir ortama girip, nasıl desem bir sosyal ortama girip vesaire bir kavga çıkabilme ihtimali, tartışma çıkabilme ihtimali olabilir. Buna karşı temkinli olmanızı öneririm. Varsa böyle bir durum, kavgacı olmamaya dikkat edin. Olayları daha böyle politik, daha böyle diplomatik şekilde çözmenizi öneririm. Zaten siz koçların böyle bir <laughs> kavgacı, güdüsel bir yapınız vardır. Buna çok, yani güdülerinize çok fazla uymayın, anlık güdülerinize. Biraz daha otokontrol sahibi olun derim ben. Ee, dediğim gibi bir haber alabilirsiniz varsa beklediğiniz bir yerden. Bu resmi bir kuruluştan da olabilir. Varsa güzel bir haber gelebilir size. Resmi bir kuruluştan vesaire de olabilir. Hani var, belki bir mahkemeniz vardır. Onun sonucunu bekliyorsunuzdur ya da böyle sınavlarla ilgili vesaire, okulla ilgili her varsa herhangi bir şeyiniz, resmi bir beklenti içerisindeyseniz, bir haber bekliyorsanız kısa süre içinde gelebilir. Dediğim gibi ama kavgacı olmamaya dikkat edin. Bir kavga, tartışma durumları da söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat edin. Elinizden geldiğince böyle bir şey sezdiğinizde kavga, tartışma, kavgaya, tartışmaya girmeyin. Daha böyle diplomatik yaklaşın derim ben. Evet, adalet kartı çıkmış. Adalet kartı aynı zamanda Venüs'ü temsil eden bir karttır. Terazi burcunu simgeler. Ee, düşüncelerinizin, fikirlerinizin sizin için mantıklı olması gerektiğini söyler. Hani ben şu şekilde pek açılım yapmayı sevmiyorum. Hani siz şöylesiniz böylesiniz diye böyle insanlara kendini karttaki açılımlara göre böyle kendini anlatmayı sevmiyorum. Zaten insan kendini az çok bilir nasıl olduğunu. Ben daha çok böyle açılım ne için yapıyoruz? İşte insanlar ne, neyi merak ediyor? Bir öngörü merak ediyor değil mi? Kendi hayatıyla ilgili. Ben bunun üzerine bir öngörü yapmak adına yorumlar yapıyorum. Yoksa işte siz şöyle mantıklı düşünen, düşünen birisiniz, yok şöyle birisiniz falan filan gibi açılımı böyle şeyler doldurmak istemiyorum. Daha çok öngörü tarzında yapmak istiyorum açılımlarımı. Ee, bu dönemde dediğim gibi al- almanız gereken kararlar olabilir. Ve belki dediğim gibi bu gelen bir haber sonrasında da bir karar almanız gerekebilir. Daha böyle e, mantıklı kararlar almanız gerektiğini söyler bu kart size. Eğer varsa böyle bir olayla karşılaşırsanız, konu her ne için olursa olsun, daha böyle mantıklı kararlar almanızı, çözüm odaklı olmanız gerektiğini işaret eder. Ee, sanki böyle hayatınızda böyle bir e, yeni bir yön vermek mi istiyorsunuz ya da hayatın sizin için adil olmadığını mı düşünüyorsunuz son zamanlarda? Belki böyle bir hisse kapıldınız, bilmiyorum, ya da bu düşüncedesiniz. Böyle bir düşüncedeyseniz eğer hayatınıza e, yeni bir yön vermelisiniz. Bunu da nasıl yapmalısınız? Geçmiş hatalarınızdan ders alarak, e, onların sonuçlarıyla yüzleşmekten ve öz eleştiri yapmaktan kaç, kaçınmadan bunlarla yüzleşerek, e, hatalarınızdan ders çıkararak hayatınıza yeni bir yön, yeni bir yol çizmelisiniz. Bunu yaparken de yani kendiniz de eleştiriyorsanız, başkalarıyla olan e, olayları da eleştirip düşünüyorsanız bunu olabildiğince adil ve adaletli bir şekilde düşünmenizi tavsiye ederim. Tarafsız yaklaşmanız önemli olacak bu dönemde. E, tarafsız yaklaşırsanız zaten sorunlarınıza uygun çözümler bulursunuz. Zaten sizin e, liderlik yeteneğiniz doğuştan geldiği için doğru yargı verebilme ya da olayları doğru yönetme e, beceriniz zaten içinizde var isteği olarak. Yüksek bir zekaya da sahip olan birisi olabilirsiniz. Ki ben zaten öyle düşünüyorum. İlk başta da büyücü kartı çıktığı için beni dinleyen koçlar, özellikle bu açılımı dinleyen koçların yüksek bir zekaya sahip olduğunu düşünüyorum. Nedense bana öyle hissettirdi bu açılım. Ee, hayatınızda bir şeyler başarmak istiyorsanız bunun sorumluluklarını üstlenerek, her türlü detayı düşünüp sorumluluklarını üstlenmeyi göze alarak bir itibar kazanma durumunuz var aynı zamanda. Ee, mahkeme ya da adli bir olay gibi bir durumlarınız varsa da bu süreçte sizin lehinizde karar verilecek e, bir durum olabilir. İnşallah da haklıysanız hakkınızı alacaksınızdır. Öyle görüyorum.
Ya da bu manevi olarak mesela içsel olarak hayatı sorguladığınız, dediğim gibi işte az önce dediğim gibi hayatı sorguladınız, manevi olarak böyle bir adaletsizlik yaşadığınızı düşündüğünüz bir süreçten geçiyorsanız da e, maddi manevi dünya arasında bir uyum yakalamanızı tavsiye ederim. Mantık, olabildiğince mantıklı davranarak e, saygı ve saygı duyulan ve sözüne güvenilir birisi olma yolunda ilerlemenizi tavsiye ederim. Dürüst olun. Bu sizin için önemli, önemli bu süreçlerde. Ya da bir anlaşma yaptınız ya da bir karar verdiniz, ortak bir karar. Bunlarda her zaman adil olmanızı, eşit davranmanızı öneririm bu açılımdan sonra. Gelelim işte aşk anlamına. Eğer bunu bir aşk açılımı olarak dinliyorsanız dediğim gibi bu sizin e, aklınızda ya da hayatınızda biri varsa ya da hayatınızda biri var, aranız bozuldu. O benim için acaba ne düşünüyor diye aklınızda böyle bir düşünceler olabilir. Kendi kendinize düşündüğünüz sorular olabilir. Ee, sizin en az sizin kadar o da size bir çekim duyuyor içsel olarak. Böyle bir çekim var aranızda. Bunu belirteyim. O kişi e, erkekse özellikle size bir haber, yani sizin iletişime geçebilir ya da siz e, kadınsanız da dediğim gibi ondan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da erkekse de, de erkekseniz de yanlış söyledim pardon. <laughs> Erkekseniz de yine bir haber e, vermesini, haber haber bekliyor olabilirsiniz o kişiden. Haber alabilirsiniz kısa zamanlarda. Bir e, ilişkide bir uyum, adalet ve denge sağlanması durumları söz konusu olabilir. Karşılıklı konuşarak belki aranızdaki sorunları adaletli bir şekilde e, mantıklı kararlar alarak bir çözüm e, yoluna gidebilir ve aranızdaki uyumu tekrar sağlayabilirsiniz olarak görüyorum. Eğer aşk açılımı için, hani aşk hayatınızla ilgili bir sorunlar için bu açılımı dinliyorsanız Koç burçları. E, iş anlamında dinliyorsanız da beni, dediğim gibi size zeki, zaten zeki birisi olduğunu düşünüyorum. Olduğunuzu düşünüyorum. Siz koç, hani her koç burcu zeki midir? Öyle bir şey tabii ki söyleyemeyiz ama beni dinleyen özellikle bir koç, koç burçlar için söylüyorum ki ben sizlerin zeki olduğunu düşünüyorum. Çünkü Merkür etkili bir kart çıktı ilk başta. O yüzden e, zekanızı hafife almayın derim. Ama zekanızı da iyi kullanın. Kötüyü kullanırsanız bu sizin e, lehinize olmaz, aleyhinize döner. Eğer yüksek zekaya sahip birisi, bir koç burcuysanız kesinlikle zekanızı iyi kullanın. Olabildiğince hayatınız her alanında mantıklı, adil ve e, dürüst davranmaya çalışın. O zaman işler zaten e, sizin için her yol, her şey yolunda, lehine gidecektir.
İş için dediğim gibi açılım yap düşün bakıyorsanız konuşamadım. Bir haber alabilirsiniz. Kendi içsel ve dışsal gücünüze güvenin. Mesela iş alanınız neyse onunla ilgili e, bilgi birikiminize de güvenin. Acaba işte bu işe gireceğim ama işte yapabilir miyim, edebilir miyim vesaire gibi böyle bir özgüvensizlikleriniz varsa onları aşmanızı tavsiye ederim. Zaten sizin yapabileceğinizi söylüyor. İşte üstesinden gelebileceğinizi söylüyor her türlü işin bu kart. E, iş anlamında güzel haberler alabilirsiniz. Tabii ama biraz mücadele etmeniz gerekebilir. Girece, yeni bir işe girecekseniz ya da bir bölüm değiştireceksiniz işinizde, var olan işinizde vesaire. Biraz böyle ilk mücadeleli geçebilir. İlk başlardaki süreçler biraz nasıl desem rekabetçi ve kavgacı insanların bol olduğu bir iş ortamı da olabilir. Bu gireceğiniz iş veya de işinizde değiştireceğiniz alan. Buna dikkat edin, olabildiğince diplomatik ve e, politik davranın derim. İşinizde kavgacı olmayın. Çünkü bu tarz insanlarla fazlaca karşılaşabilirsiniz iş hayatınızda. E, eğer bu şekilde davranırsanız zaten maddi manevi adalet sizden yana olacaktır ve hak edişlerinizi hayat size verecektir. Güzel yerlere geleceksinizdir. Evet, aşk dedik, iş dedik ve ne kaldı en önemli geriye sağlık. Sağlıkla ilgili bakıyorsanız eğer bunu açılımımıza dediğim, dediğim gibi yine gücünüze güvenin ve kendinizi olabildiğince özgüvenli ve aktif tutun. Ee, aynı zamanda büyücü kartı çıktığı için de derim ki sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bolca dua edin. Allah'a daha çok ya da inancınıza göre diyeyim artık. Ee, beni her inançtan insanlar dinliyor olabilir çünkü. Bol bol e, inançlarınıza göre dua edin, meditasyon yapın, içsel gücünüzü artırın. Zaten e, kısa sürede güçlenme ve iyileşme görünüyor. Gayet güzel bir açılım çıktı. Bir de eh, neydi? Mitolojik tarottan bir mesaj alalım sizler için genel olarak. Koç burçları için mitolojik tarot mesajımız ne der bakalım. Evet, vefa kartı çıktı. Şöyle göstereyim. Vefa kartı. <coughs> Evet sevgili koç burçları, eğer birine karşı bir vefasızlık ettiğinizi düşünüyorsanız ya da birinin size karşı bir e, vefasızlık ettiğini düşünüyorsanız bu süreçte bunun e, manevi olarak karşılığını alacağınızı düşünüyorum ben. E, tabii bu mitolojik tarot olduğu için bunların ayrıca mitolojik hikayeleriyle birleşmiş bir e, mesajları var. Onları hemen size aktaracağım.
Ee, Koç burçları eğer e, kendi aileniz için ya da kendi yakınlarınız için hayatınızı feda ettiğiniz ya da tehlikeye sokacak, hayatınızı tehlikeye, sok- tehlikeye sokacak kadar böyle ailesine bağlı kaldığınız bir e, yaşam döngünüz varsa bu süreçlere kadar, e, belki yani ya da şöyle düş söyleyeyim, siz birileri için, sevdiğiniz biriniz, birisi için ya da aileniz için kendi hayatınızı unutmuş, işte başkalarına karşı kendini böyle kendi hayatını feda etmiş, fazlaca gereğinden fazla vefa göstermiş birisi olabilirsiniz. Ama bunun karşılığını alamadığınızı, tam tersi nankörlükle, e, bunun size nankörlükle geldiğini falan düşünebilirsiniz. Yani iyilik yaptım ama ben hep kötülük buldum diye böyle kendinizi böyle bir sorgulayan birisi olabilirsiniz. Ailenize karşı ya da sevdiklerinize karşı çok vefakar bir e, aile üyesi olduğunuzu düşünüyorum. E, fakat bu kart geldiğinde aileye bağlılık göstermemizi gerektiren bir durumun geleceğini de ifade eder. Yani siz belki böyle bir şey aşırı fedakarlık gösteren birisi falan değilsiniz ama yakın zamanda aileye, aileye karşı ya da sevdiklerinize karşı ya da aileniz olarak gördüğünüz insanlar kimse onlara karşı böyle bir e, vefa, bağlılık göstermemizi gerektiren bir durumla karşılaşabileceğimizin mesajını da verir. Yani başkaları böyle bir e, sorun ya da böyle bir durum yaşanırsa, başkaları farklı davransa da ortak bağı, ortak bağı koparmayarak grubunuza, ailenize, sevdiklerinize sadık kalmanızı öneririm. Çünkü e, hani derler ya, ailemiz kaderimizdir. Öyle e, her her üye birbirine kaderle bağlı. Kendi kimliğine kalmak için sen de aile üyene ya da işte aile olarak gördüğün insanlar kimse onlara sadık kalmalısın ki sonucunda güzel şeyler yaşayasın. Böyle bir durumla karşılaşırsan da eğer bu aklında olsun. Hani daha böyle nasıl derler, çıkıntılık etme ya da isyankarlık, asilik etmeden aileye olabildiğince uyumlu davran ve onlara karşı vefalı ol der bu kart eğer böyle bir durumla karşılaşırsan. Evet Koç burçları, Ee, sizin için açılımım bu kadardı. Beğendiyseniz yorumlarınızı alta yazın. Bu ilk açılımım olduğu için biraz konuşmalarımda böyle <laughs> saçmalamış da olabilirim ya da hızlı konuşmuş da olabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Ee, gelecek açılımlarımda daha iyi olacaktır tabii. Kameraya alışkın değilim çünkü. Her zaman kendi kendime baktığım için. Dediğim gibi yorumlarınızı beğendiyseniz abone olun ve alta yazın ya da önerileriniz vesaire varsa yazarsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.